Gel ye kardeşim bir tane.
Valla çok bunu açıp istedim abi, bir şey, kimseye bir şey diyemedim şimdi.
Ye kardeşim.
Afiyet olsun abi. Bir şey söyleyebilir miyim? Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım da karnım aç. Bir yardımcı olma şansınız var mı rica etsem?
Efendim hocam, yaklaş otur.
Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım da karnım aç. Yardımcı olma şansınız var mı?
Hayırdır, neyin var?
Ailemi kaybettim abi de.
Sağ olsun, nasıl kaybettin kardeşim?
Bir şekilde oldu abi, trafik kazası. Çok sağ olun abi. Sabahtan beri kimse yardımcı olmuyor abi.
Kardeşim, buyur.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir sosyal deney videosu çekeceğiz. İnsanların yanına gideceğim. Aç olduğumu söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi şöyle tişörtümüzü biraz yırttık. <laughs> İnandırıcı olması açısından saçları biraz dağıttık. İnsanların yanına gideceğim. Onlara diyeceğim karnım aç. İki günden beri sokaktayım. Bana yemek ısmarlama şansınız veya karnımı doyurabilir misiniz diyeceğim arkadaşlar. Böyle bir video çekeceğiz. Daha fazla sözü uzatmaya gerek yok. Haydi videoya geçelim. Gel. Afiyet olsun abi. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım abi. Karnım aç. Biraz ufak tefek bir şey ısmarlama şansın var mı abi?
Gel ye kardeşim bir tane.
Valla çok bunu açıp istedim abi. Bir şey, kimseye bir şey diyemedim şimdi.
Ye kardeşim.
İyi mi abi?
Ye abim, ne olacak abi, ye. Ayıp.
Karnım doymasa?
Sıkıntı yok abi, doyduğun kadar.
Yiyorum abi o zaman.
Ye abim ye.
Eyvallah abi, çok sağ olasın. Şey, abi bakar mısınız? Bir şey söyleyebilir miyim abi? Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım abi de ailemi kaybettim. Açım abi. Kimse şey yapmıyor. Yemek ısmarlamıyor. Biraz yemek ısmarlama şansınız var mı abi ya?
Abi vardı bak o adam ve ısmarladı. Gayrı para kalmadı. Bak orada bir abimiz de var.
İki günden beri açım abi de.
Görüyorsun değil mi? Bak bir çay içtik. Aynı sonra verdim ondan sonra.
Sabah kustum abi yemek yemediğimden şimdi.
Doğrudur.
Var mı abi ısmarlama şansınız? Yok mu abi? Eyvallah abi, sağ olasın, teşekkür ederim. Çay.
Bak çay istiyorsan çay ısmarlayabilirim.
Afiyet olsun. Çay mı ısmarlarsın abi?
Ha.
Çay olur abi.
İstiyorsan. Otur bir yere ben getiriverem. Otur bir yere.
Şuraya otursam olur mu abi?
Buraya olmaz, buraya otur.
Oraya mı otur?
Buraya otur.
Tamam abi, teşekkürler.
Otur ben size
Tamam, teşekkürler abi. Şey, abi bir şey söyleyebilir miyim? Afiyet olsun. Abi yaklaşık iki gündür sokaktayım da ailemi kaybettim abi. Kimse yardımcı olmuyor abi, açım. Yemek ısmarlama şansın var mı abi ya? Bir de bir parça bir şey de verebilirsin. İki gündür sokaktayım abi de açım. Kimse yardımcı olmuyor. Kimse yardımcı olmuyor abi.
Ne oradan bir şey.
Abi çok teşekkür ederim ya, kralsın.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şey bir şey söyleyeceğim abla, çekiniyorum ama.
Estağfurullah. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Abla iki günden beri sokaktayım, karnım aç. Kimse yardımcı olmuyor. Ufak tefek bir şeyler yardımcı olma şansınız var mı?
Ben size yardımcı olayım. Siz başka bir şubeden, Burger'dan, McDonald's'tan alabilirsiniz. O şekilde yapalım.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü benim ikramlığım yok maalesef.
Olur abla.
Bu şekilde yardımcı olamıyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim abla.
Rica ederim.
Selamünaleyküm. Şey kardeşim bir şey söyleyecektim ben de. Yaklaşık iki günden beri sokaktayım. Karnım aç. Biraz yardımcı olma şansınız var mı? Bir yemek en azından karnımı doyurmak açısından.
Ne yemek istersin abi?
Karnımızı doyursak yeter kardeşim ya. Yeterli bu ya, bu yeterli kardeşim ya.
Al abi.
Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Eyvallah, çok teşekkürler. Şey, afiyet olsun abi. Bir şey söyleyebilir miyim? Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım ve karnım aç. Bir yardımcı olma şansınız var mı rica etsem?
Efendim hocam yaklaş otur.
Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım da karnım aç. Yardımcı olma şansınız var mı?
Hayırdır? Neyin var?
Ailemi kaybettim abi.
Başı sağ olsun, nasıl kaybettin kardeşim?
E, bir şekilde oldu abi, trafik kazası. Çok sağ olun abi. Sabahtan beri kimse yardımcı olmuyor abi.
Kardeşim buyur.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Gel. Ne yemeyi düşünüyorsun?
Şurada bir yer var. Oradan alsak olur mu abi?
Nasıl?
Şu aynen oradan alsak olur mu abi?
Papas'tan mı? Bak Papas'ta benim arkadaşlarım var tanıdık. Hani personel menü kestiriyorlar.
Eyvallah abi. Hı?
üç lira dört lira daha uyguna geliyor.
Şey, afiyet olsun abi. Bir şey söyleyeyim mi abi? Abi yaklaşık iki günden beri açım da. Karnım aç.
Yemek ısmarlayayım ben. Ne yiyeceksen söyle.
Biraz
Nereden yemek istiyorsan söyle.
zahmet olmasın abi.
Sorun değil. Sen ne istiyorsan söyle. İstiyorsan K F C, istiyorsan Arby's. Ne istiyorsan söyle.
Söyleyeyim mi ne istersen?
Söyle abi.
Afiyet olsun abi. Abi bir şey söyleyecektim ben de. Abi iki günden beri sokaktayım, açım da. Karnım aç. Bir şey ısmarlama şansınız var mı abi? Herkese demeye çekiniyorum. Ters diyorlar abi.
Abi?
Ters diyorlar abi.
Kanka.
Gel oraya.
Keser.
Fark etmez abi. İki günün açlığı var abi üzerimde.
Al da. Zaten iki tane var. Al bunu sana. Abi de tavuk var.
Şuradan sana tabak yapalım. Dur bekle.
Nerede?
Zahmet olmasın abi ya.
Sen otur lan. Dur bekle.
Aynen burada. Sorumluluklardan
Abi çok mahcup oldum ya.
Sus lan. Konuşma. Al kanka.
Allah.
Eyvallah abi, çok sağ olasınız.
Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Çok teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Abi afiyet olsun. Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Buyurun kardeşim.
Abi yaklaşık iki günden beri sokaktayım da. Karnım aç.
Sağ ol kardeşim. Teşekkürler. Çok bulduk ya. A V M'ler çok geliyor, denk geliyor. Sağ ol.
Bir el sallar mısın abi? Sosyal deney videosu çekiyoruz. Abi bir saniye. Abi şimdi şöyle bir şey. Ee, hani bizim Türk halkımız yardımsever ya. Biz de bir sosyal deney yapıyorduk abi.
Aha.
Normalde aç falan değilim.
Ben biliyorum.
Halkımızın yardımseverliğini göstermek için.
Aynen.
Şurada bir kameramız var abi. El sallar mısın? Abi şimdi şöyle bir şey. Çok teşekkür ederim. Türk halkımızın yardımseverliğini gösterebilmek için bir sosyal deney çekiyorduk abi. Bir şurada kamera var. Bir el sallar mısın abi? Şurada bir el sallar mısın abi? Abla şöyle bir şey. Biz bir sosyal deney çekiyorduk. Halkımızın yardımseverliğini gösterebilmek için.
Öyle mi?
Aynen. Aç falan değil. Şurada bir kamera var. Bir el sallar mısın abla kameraya? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yoksa ihtiyacınız varsa da
Yok sağ olun değil. İhtiyacımız fazlasıyla yok yani, sağ olun. İyiyiz. Çok teşekkür ederim.
rica ederim.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum abi.
Hı hı.
Sosyal deney videosu çekiyorduk bize.
Tamam kardeşim.
Halkımızın yardımseverliğini ölçmek için. Onun için çok teşekkür ederim abi. Şöyle bir kameraya el sallar mısın abi?
Canım sağ ol. Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba kardeşim. Merhaba.
Abi çok sağ olsun.
Kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Ama yüre- yüreğim ağzıma geldi. İyiysen.
Yok abi.
Tamam.
İyiyim. Çok heyecandan terledim ya. <laughs> Çok sağ olasın abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eyvallah abi. Abi şöyle bir sosyal deney videosu çekiyorduk da.
Ha.
Bir el sallar mısın abi? <laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Söyleseydin keşke yani. Hani ihtiyacımız
Yok abi sağ olasın. Abi bir şey unuttuk ama galiba ya.
He?
Bir şey unuttuk abi.
Ne unuttuk?
Şimdi abi şöyle bir halkımızın yardımseverliğini ölçmek için sosyal deney videosu çekiyorduk biz.
Aa.
Şu kamerayı bir el sallar mısınız?
Oğlum ya manyak.
Kardeşim şöyle çok teşekkür ederim. Sosyal deney videosu çekiyorduk bize. Normalde. Şöyle hep beraber kameraya el sallar mısınız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzel bir sosyal deney videosu çektik. Bazı arkadaşlarımız yardım oldu, yardımcı oldu. Bazıları yardımcı olmadı. Canları sağ olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizler için güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlerden sadece tek istediğim destekleriniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.